Bugün hacamat olacağız.
Geçmiş olsun.
Uzanabilirsin.
Yani böyle
İnşallah rahatlayacaksın ama senin sıkıntın bayağı karaciğer kaynaklı.
şey, şey hocam. Aynen hocam.
Bayağı etkilemiş seni yani.
Yani vücudumda egzama gibi bir şeyler çıkıyor.
İşte bu karaciğerden geliyor.
Le- lekeler çıkıyor.
Evet, bu yaygın olarak görülüyor.
Bacak, bacaklarımda da anormal tuhaf tuhaf bir şeyler var ama.
Heh, nasıl?
Bacağımda egzamamsı böyle kalın.
Bakarız ona. Önce bir normal standart tedavini bir yapayım, olur mu?
Hı hı, olur olur.
Ondan sonra bak söylediğim baş ağrının kaynağı burası, şu.
A, a, a- aynen hocam. İşte kulağım.
Tam burası bu. Tam bu, bu, bu o hani alnında gözün etrafında gösterdin ya kulağın önünde.
Ha, aynen.
Oraya kadar buradan geliyor hepsi.
Ha, anladım hocam.
Şu. Tamam, şu bunu hepsini rahatlatacak inşallah, tamam mı?
İnşallah hocam.
İnşallah hiçbir sıkıntın kalmaz. Şimdi bakın şurası karaciğerle ilgili tedavi noktasıdır.
Ya o bir, e, iki sene önce oradan bir rahatsızlık yaşadım. Yani hasta hastane
Bak şurası da ilk ben normalde buraya bir tane gerekiyor ama sen de iki tane uyguladım.
o- orayla ilgili hastanelik oldum ben.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Şöyle yapalım.
İlk defa oldu. O ağrıda zaten.
Bir de bu tarafa yapacağız. Bir tane daha kupaya ihtiyacım var. Ondan sonra tamamlanacak. Tamam. Bir beş dakikacık böyle duracak, oldu mu?
Tamam hocam.
Ondan sonra ikinci aşamaya geçeceğiz.
Çekiyor mu?
Hı.
Biraz geriden de çek de. Aynen bu şu tarafımda böbrek ağrısı oldu ya. Karaciğer işte ya. Sağ tarafım var ya.
Evet. <clears throat>
Bizim aşağıdaki hoca da bilemedi ya.
Aman aşağıdaki hoca herif. Bazen biraz.
Tamam şey yapıyor da yani tam teşhis koyma şeyi yok onun.
Bazen rastladığı adam da bazı şeylerde anca adam belini şişer sakat eder ya. Biri, tamam iyi, iyi edeni de gördüm aslında ben de.
Ya ben ben biliyorum içinde bir rahatsızlık var benim.
Her gece ayrı tedavi koyuyor.
Bak biri yana sakat geldi, giderken ben gördüm Emrah. Ama hastalar değişik değişik.
Tamam, kapat istersen sonra
Ne güzel ettim. Tabii. Bir dakika daha dursun, sonra bitireceğim işleminizi, başlatacağım.
işte
Alo. Aleykümselam. Ha, merhaba, buyurun. Teşekkürler, sağ olun.
benim karaciğerim kötü olmuş ya.
E, karaciğerden mi abi?
Hı hı.
Hala kanamaya başladı ha.
Dedim ya o sivilce olan şey de düğme gibi karaciğerimi etkiliyordu. Hani sen sıktırıyordun bir ara.
He he. Tam şimdi oradan korkma yani bir şey geçer de.
Korkmak değil, geçti de bir şekilde yani artık
Aa bak şuradan tam. Bana göstereyim mi? Şey etmeyeyim de. Aa bak şuraya çıktı.
Hayırlı günler diliyorum. Sağ olun, selametle.
hissetmiyorum ki.
Yok şey diyor.
Yanma hissi var da neresi olduğunu şey yapamıyorum.
Beş, tam on tane.
Tamam. Bu sürekli baş ağrısı yapar mı hocam? Benim sürekli böyle başım ağrıyor.
Rahatlayacaksın. Bu işlemden sonra rahatladığını göreceksin.
İnşallah hocam.
Önce biz burada bir ameliyat gibi tam bir hijyen sağlıyoruz.
Anladım. Öyle mi?
Sterilizasyon yapıyoruz.
Anladım hocam.
Dolayısıyla mikrop kapma riskini sıfıra indiriyoruz.
Anladım hocam.
Yani bir ameliyatta hangi e, malzemeyi kullanıyorsak burada da onu kullanıyoruz ki işlem sırasında hiç risk olmasın diye.
Anladım hocam.
Teşekkürler hocam.
Rica ederim. Şimdi bu birinci aşaması tamamlandı. Şimdi ikinci aşamada burası için yine tamamen steril, tek kullanımlık göz ameliyatlarında kullandığımız bisturi var. Şimdi onunla beraber küçücük çizik yapacağız. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sen de dua okuyabilirsin içinden, olur mu? Ben burada doktorlara da eğitim veriyorum.
Evet.
Doktor da yetiştiriyorum. Yurt dışından bile eğitim verdiğim doktorlar var. Onun için şimdi bak kardeşimiz de benim eğitim videolarımdan birini çekmiş oluyor şu anda.
Evet, <laughs> aynen.
YouTube kanalım var hocam orada.
Nasıl?
YouTube kanalım var.
Öyle mi? Ne güzel, ne güzel.
Onu, evet, onun için şey yapıyor seni.
Bu çizikler sadece cildin dış tabakasını içine alıyor. Cildin bütünlüğünü bozmuyor. Dolayısıyla vücutta biriken toksinlerin olduğu yere kadar çizik yapıyoruz. Dolayısıyla cilt kesilmemiş oluyor. Sadece dışında bir çizik oluyor. Sonra vakumla o çiziklerden vücuttaki toksinleri çekip alacağız inşallah. Şurayı bir daha bir kontrol edelim. Evet. Çok güzel. Hepsi mükemmel. Şimdi bu çıkan sıvı toksindir. Zehirdir yani. Kanla hiçbir ilgisi yok.
O migren hastası da gelse şey dersin hemen hocam.
Tabii ki, tabii ki faydasını görür inşallah.
Tedavi inşallah.
Allah izin verirse.
Onu da kısa zamanda şey yaparız, yönlendiririz.
Allah nasip ederse.
İnşallah.
Şimdi şu anda çıkan sıvı kan değil. Buradan çıkan sıvı tamamen toksin. Vücutta biriken zararlı maddeler. Onun için umarım çok büyük faydasını görecektir.
İnşallah. Önce Allah'tan sonra sizden.
Amin. Şifa olur inşallah.
Mesela şu anda yaptığım bölge karaciğer ve safranın olduğu bölgedir. Dolayısıyla bütün organlar şu anda tedavide. Karaciğer, böbrek, kalp,
Hepsi içine almış.
bağışıklık sistemi, sinir sistemi tamamını içine alan bir tedavi bu. Toplam yaklaşık yedi dakika kadar duracağız böyle, olur mu? Ben arada arkadaşları göndereceğim.
Tamam, teşekkürler hocam.
Kontrol edeceğiz. Evet, merhaba. Sen Tuğba Hoca, burayı ben hallederim. Sen bitişikteki hastanın bir kupalarını kontrol edersen. Bakın. Çıkan sıvıyı görmenizi arzu ederim. Bakın nasıl bir şey.
Şu yana mı geçeyim hocam?
Oradan gelebilirsiniz. Oradan gelebilirsiniz. Bakın isterseniz bu tarafa geçin, şu arkadan.
Görem, göremiyorum.
Bakın.
Oo.
Kanla hiç ilgisi yok bu sıvının. Bu sıvı tamamen toksinlerden oluşmuş bir sıvıdır. Bakın şimdi şurada da daha rahat görebileceksiniz. Bakın.
Evet.
Vücut bu toksini ve çizdiğimiz yerlerden bakın zerre kadar bir kanama riski yok.
Evet, güzel.
Mükemmel bir faydadır vücut için bu.
Fazla yer açılmadı.
Bakın.
Oo.
Tamamen toksin. Yani vücut bu toksini hacamattan başka hiçbir yolla dışarı atamaz.
Gerçekten.
Daha sonra buralar tamamen steril hale gelecek. Bakın karaciğer ve safra bölgesinde biraz zayıflık var, görüyor musunuz? Diğer taraflara göre.
Bu yanda daha çok oldu. Değil mi?
Bakabilecek misin bir sen de? Bir bak, çıkan sıvı böyle bir şey. Kanla hiçbir ilgisi yok.
Aynen hocam.
Tamamen vücudun atması gereken zararlı sıvı bu.
Kafa hacamat oluyor mu hocam?
Yani tabii ki saç gerektiği zaman sadece kafa hacamat da yaptığımız oluyor.
Şimdi
Oradaki olay mesela Alzheimer'larda, damar tıkanıklıklarında
saç dökülmesi.
saç dökülmesinde saçı kazıttıktan sonra yapılabiliyor. Şimdi bakın size önce orayı bir güzelce dezenfektanla tamamen steril hale getireceğiz. Önce bir sileceğiz, mekanik temizlik yapacağız. Ama sonra ne yapacağımı göstereceğim şimdi size. Yani hiç vücutta o lekeden bir şey kalmaması lazım. Tamam.
Tamam hocam.
Bir dakika. Bakın bu batikon dediğimiz sıvıdır. Kantaron yağıdır şu da. Kantaron yağı ile beraber bolca bunu şimdi o çizik olan yerlere süreceğim. Şu bakın bu leke olan yerlere de özellikle sürüyorum ki hafif dön başına bir zahmet. Çünkü saçlarını da etkilemiş bu senin.
A- aynen hocam.
Şöyle buraları da güzelce temizlesin.
Ya oralarım hep şişlik oluyordu ya.
Efendim?
Buralarım ya bu enselerim hep şişiyordu.
Bu, buna ihtiyacın var. Şu anda yaptığım şey. Hafif dön bir bana.
Şöyle şöyle.
Diğer tarafa. Heh. Evet. Heh. Gayet güzel. Bir de bu tarafa dön tekrar. Heh. Bak burada bir alerjik reaksiyon oluşmuş sende.
Aynen aynen.
O alerjik reaksiyonu tedbir almak adına yapıyorum bunu. Evet, geçmiş olsun. Tedavin tamamlandı.
Sağ olun hocam, Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Ee, umarım hiçbir sıkıntın kalmaz. Ama en küçük bir şikayetin kalırsa tekrar bir görüşelim, olur mu?
İnşallah hocam. Tamam hocam, Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim hocam.
Amin. Allah şifalar versin.
Amin.
Amin.
Birazcık otur, hemen kalkma. Tamam.
Az bir kendine gel. Dur ben şuradan geçeyim.
Buyur.
Sona ermiştir. Geçmiş olsun.
Evet, geçmiş olsun. Şunu kaldıralım.
Sağ olun hocam.
Bununla bir işimiz yok. Buradaki.
Hocam Allah razı olsun.
Önce Allah'tan sonra şifa hocamızdan.
Amin. Şifa olsun inşallah.
Amin hocam, Allah razı olsun.
Ellerine sağlık.